Merhabalar. Minecraft ile karşınızdayız. Şimdi yeni bir dünya oluşturacağız. Yeni başlayanlar için tanıtıcı nitelikte olacak bu video. Ben de yeni başladım sayılır. Bu videoyu çekmeden önce birkaç deneme yaptım sadece. Şimdi yeni dünya oluştur diyoruz. Ve burada seçenekler çıkıyor. Hayatta kalma, yaratıcı. Biz hayatta kalma tercih edeceğiz. Bunun da zorluk seviyeleri var. Sakin, kolay, normal, zor. Biz normalle devam edelim şimdilik. Diğer tarafa bakalım. Burada da gelişmiş seçenekleri bir bakalım. Burada düz dünya istemiyoruz. Başlangıç haritası diyor. Boş bir dünyada doğ diyor. Böyle bir şey de istemiyoruz. Bonus sandığı, bu güzel olur. Bunu alalım. Koordinatları da göstersin. Böylece doğduğumuz yeri biliriz ve ona göre belki dönmek isteyebiliriz. Oluştur diyorum. Sonra başlayacağız. Sonra ilk olarak neler gerekiyor onlara bakacağız. Şimdi bu tür oyunlarda gece olduğu zaman canavarlar çıkıyor ve her yer karanlık oluyor doğal olarak. Sabah olması için ya beklememiz gerekecek ya da uyumamız gerekecek. Bu yüzden de ne yapacağız? Biz yatak yapmamız lazım. İşte boş sandık, bonus sandığıyla doğu seçtiğimiz için böyle bir sandık var önümüzde. Şuradaki meşaleleri koparıp alalım. Çünkü onlar gerekiyor bize. Burada durmayacağız nihayetinde. Eşyalarımızı alıp gideceğiz. Bunları kırıp kırıp alıyorum. Sonra sandığın içinde ne var merak ettim. Şimdi sandığın içine bakacağız. Dokunduğumuzda bakın elma var. Elmaları alalım. Ekmek var. Patates var. Kazma var. Bu çok iyi. Balta var. Bu neymiş? Mantar mı bu? Kahverengi mantar diyor. Bunlar da neymiş? Bakalım. Huş ağacı fidanı diyor. Kaktüs ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Bunları da alalım. Şunlarla masa yaparız. Sopalar da lazım oluyor. Hepsini alacağız. Aslında bunu kırsak direkt alabiliyor muyuz? Miniworld oynamıştım daha önce. Miniworld'de bu şekilde oluyordu. Minecraft'ta oluyor mu bilmiyorum. Sandığı kırınca direkt eşyaları da alabiliyorsun. Denemek istemedim. Daha sonra gerekirse deneriz. Şimdi sandığı alalım yanımıza. Ve bir bakalım şuradan masa yapabilecek miyiz? Öncelikle şu büyük orman kalasları diyor. Büyük orman kalaslarından üretelim. Bakalım masa üretebiliyor muyuz? Evet, bir tane eşya yapma masası üretebiliyorum. Sonra sopa üretelim. Sopa bize gerekiyor yine.
Şuradan masayı alalım. Masayı bu şekilde koyalım. Bakalım masada neler üretebiliyoruz. Şu an için sopa vesaire ama teçhizat üretebiliyoruz da zaten baltamız da var. Kazmamız da var. Kürek yok. Bir tane de kılıç yaparsak süper olur. Tekrar masamızı alıp gideceğiz. Şimdi yatak yapmak için yün lazım bize. Yün içinde koyun. 3 tane koyun. Merhaba inek. Ne haber? Süt veriyor mu süt? Koyun nerede? Aa, kuş. Tavuk yani. Ama şimdi hiç onlarla uğraşmak istemiyorum. Vakit kaybetmek istemiyorum. Bir an önce koyun bulmak istiyorum. Koyun bulup yünlerini almam lazım. Yani koyunu öldüreceğim. O şekilde alacağım. Buralarda hiç koyun yok mu? Ne kadar yüksek. Düşersem ölürüm aslında. O yüzden yüksekten düşmemeye çalışacağım. Suyun içine atlasam bir şey olmaz muhtemelen ama suya denk gelmezsem eyvah eyvah düştüm. Buralarda madenler olabilir. Kömür vesaire çıkıyor. Bakın burada bir şey var ama ne bilmiyorum. Daha sonra bakarız buraya. Şimdilik dediğim gibi ilk aşamamız koyun bulmak. Daha sonra madenler için ayrıca bir video yaparız. Bu çoklu oyuncular ya da çevrim içi oyunlar var. Ben çevrim içi oyunları şimdilik daha tam bilmiyorum. Ama onları da çekeceğimiz için çekmemiz gerekiyor nihayetinde bu kanal. Oh, eyvah kaybettim. Eyvah kaybettim. Gel. Kaybetmedim. Buradasın. Oo, kıyamam sana ben. Ama kıydım, mecburum. Üzgünüm. Hayatta kalmam için buna ihtiyacım var. Güneş yükseldi. Daha doğrusu aşağı alçalıyor. Yükseldi değil, alçalıyor artık. Bir tane daha lazım. Lütfen bir koyun daha bulalım. Lütfen, lütfen. Ta karşıda var. Oraya gidemem ki ben. Nasıl gideceğim şimdi oraya? Oraya giden kadar belki başka koyun buluruz. Bakalım. Şimdi ev çok yüksek, buralardan düşersem ölürüm. Orada suya atlayabiliyor muyum ya? Dur bir bakayım. Hop. Evet, oh be, çok şükür suya düştüm. Suya düşmeseydim çok fena olurdu var ya. Şimdi buradan şu koyuncağa doğru gitmek istiyorum. Atlaya hoplaya zıplaya gideceğim de. Buralarda yok mu? Nereye gittin sen? Gel güzelim, gel tatlım, gel. Ha, şurada. Aa, burada ne var? Tavuk var. Tavuk. Dur şurada. Hadi gel. Son. Hadi akşam oldu. Hadi hadi. Yatak lazım bana. Şimdi acilen hemen masamızı kuralım. Karanlık olacak.
Gece çökmeden yatağımızı yapalım. Nerede? Yatak. Evet, bir tane yatak yaptık. Oh be, çok şükür Allah'ım. Bakın güneş batıyor. Yatağı koyalım. Birazdan buralar kararacak. Arı vız vız vız. Beni yemeye gelmiyorsun değil mi? Isırmaya gelmiyorsun güzel arıcık. Yatağa giremiyorum. Aa, yeniden doğma noktası mı ayarlı? Ha, daha gece olmamış tam o yüzden. Hey, gel gel seni de alayım. Bana daha sonra da yatak lazım olacak çünkü. Gel gel gel, gitme. Gece de oluyor, hadi artık gitme, gel. Gel bakalım. Yatağımızı nereye koyduk? Şuraya koyduk. Şimdi yatağa girebiliriz sanırım. Bakın ay doğuyor. Güneş battı. Yatağımıza girdik. Gece boyunca uyunuyor diyor. Bekliyoruz. Ve sabah oldu gördüğünüz gibi. Şimdi yatağımızı toplayalım. Yola koyulalım. Ne için? Şimdi madenlere bakacağız. Eşya masamızı aldık mı bu arada? Ben bir envanteri kontrol edeyim. Heh. Kömür lazım bize. Şimdi gidelim bir kömür bulalım. Çünkü ateş yakmamız lazım. Ateş için kömür gerekiyor. Ocak kuracağız çünkü. Etlerimizi pişir... Hayır! Hayır, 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 hayır. Hayır. Ay, iskelet geldi. Bana saldırıyordu. Okla hem de. Şimdi kaçmam lazım. Ya öyle yerlerde işte tehlikeli oluyor. Hey! Arı ısırdı mı beni? Yok, ısırmadı. Neyse. Şimdi aşağıya atlasam çarpar mıyım? Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bir şey olmadı. Çok şükür. Suya atladık yine. Yukarı çıkmam lazım. Çıkamıyorum. Çık. Tamam, şimdi gidip kömür bulmam lazım. Balıklar çok güzelsiniz. Ama şu an sizinle ilgilenemiyorum. Kılıcım nerede? Çünkü her an her yerden bir şeyler çıkabilir. Özellikle böyle. <laughs> Şu mağaraya girelim bakalım. Mağaramızın içinde neler? Oo. Şimdi işte buralarda bize şey lazım. Nefes alabilmek için suyun içinde. Dalış maskesi falan lazım da burada nasıl yapılıyor hiç bilmiyorum. Öğreneceğim ama şimdilik zaten yeni başlayanlar için bir video niteliğinde olduğu için deneme videosu. Şöyle bir bakalım buralarda kömür vesaire bulabilecek miyiz? Kömür bulabilecek miyiz? Elimizde bir iki meşale var. O meşaleler de bitmek üzere. Meşale yapımı için de kömür lazım diye biliyorum. Ama şu an bu ne? Ha. Tamam, şöyle bir tane daha koyduk. Meşalemiz bitti. O yüzden şuradan tekrar eskisini alıp devam edeceğim yola.
Önümü aydınlata aydınlata gideceğim. Bakalım buralarda herhangi bir kömür ve bakır bulamıyorum. Kömür, bakır, işte değerli madenler. Onlar belki daha da aşağılardadır. Ben hiç dediğim gibi Mini World'de oynadığım için Minecraft'ta oynamadım, bilmiyorum. Şöyle bir gidelim. Benziyor dediğim gibi. Benzediği için aşağı yukarı. İşte kömür. İşte çok mutluyum. Şimdi kömürleri almaya gidelim. Evet, şurada kazmamız nereye gitti? Kazma alalım kendimize. Diğer kazma kırılmış sanırım. Bakayım, burada bir şey gelmiyor herhalde. Tamam. Kazıp kömürleri alalım. Bunlar kömür. Bunlar bize lazım olacak. Ocak yapmamız gerekiyor. Canımız da azalmış. Bir şeyler yememiz lazım. Yersek belki toparlanabiliriz biraz. Yemek için de pişirmemiz lazım. <gasps> Vallahi bu beni öldürür. Aman Allah'ım, kaçmam lazım. Geliyor geliyor. Vallahi geliyor. Hayır hayır, ölmek istemiyorum ya. Şu an hayır. Hayır hayır, nerede bu? Ya hayır ya. Hayır ya. Of. Nasıl geleceğim ben şimdi buraya? Ay çok sinir oldum. Bütün malzemelerim gitti. Her neyse. Şimdi bu videoyu burada bitirelim biz, tamam mı? Ben biraz daha öğreneyim. Yeni Minecraft'larda görüşürüz. Ama sizden bir ricam var. Beğeniyorsanız, gerçekten beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basınız ve yorumlarda hangi oyun istiyorsunuz? Minecraft devam etsin istiyor musunuz? Bunları söyleyin. Bana Minecraft'ın bu farklı bir versiyonunu yorumlarda yazmıştı bir arkadaş. Ama o versiyonu bildiğim kadarıyla virüs içerebiliyormuş. Daha doğrusu virüs yazılımmış zaten. Zararlı bir virüs o değilmiş ama nihayetinde yine de tehlikeli görünebiliyor sanırım, anladığım kadarıyla. Tehlikeli olabiliyormuş. O yüzden şimdilik ben onu denemeyeceğim. Çünkü daha zaten bu oyunu yeni başladım. Birazcık Minecraft'ı çözelim, iyice bir öğrenelim. Ondan sonra duruma göre bakacağız. Bir de ben mobilden oynuyorum. Mobilden oynadığım için de sınırlı bir oyun sürümü var. Çevrim içi oyunlarda da daha sonra deneme yapacağız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizler de inşallah hangi oyunları istiyorsanız dediğim gibi bunları bana yazarsanız ben denemeye devam edeceğim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.